Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde değişken kavramlarından bahsedeceğiz. Daha önceki örneklerimizde incelediğimiz üzere kullanıcıdan herhangi bir bilgi almadık. Bizler var olan bildiğimiz bir bilgiyi ekrana yazdırma işlemini yapmıştık. Peki kullanıcıdan bir bilgi aldığımız zaman bu aldığımız bilgileri nerede saklayacağız? Bu yüzden değişken kavramı önemli ve programlamada çok sık kullanılır. Değişken dediğimiz zaman program içerisinde kullanılan verilerin hafızada saklandığı alanlara verilen isimdir. Değişkenler problemin çözümünde kullanılmak üzere tanımlanır ve işlem sürecince de değeri değişebilir. Bugüne kadar yapmış olduğumuz projelerde değişken kavramını görmedik. Bundan sonra yapacağımız programlarda ve projelerde değişken kavramını çok sık kullanacağız. Örneğin siz bir Word belgesi açıp içerisine bilgileri yazıp kaydetmeden çıktığınız zaman o bilgiler kaybolacaktır. Bilgisayarda da kullanıcıdan aldığımız verileri eğer bir yerde saklamazsak, bir yerde tutmaz isek bu bilgiler kaybolacaktır ve biz programın akışı süresi, süresince bunları kullanamayacağız demektir. O yüzden değişken kavramı önemlidir. Kullanıcıdan alınan bilgilerin mutlaka bir yerde tutulması gerekir. Aynı şekilde bir okul düşünün. Her öğrenci için ayrı ayrı dolaplar düzenleniyor ve her öğrenci dolabına bir isim vermiş ve içine de kendi eşyalarını koymuş oluyor. Buna depo da diyebilirsiniz. Her öğrenci için ayrılmış bir alan da diyebilirsiniz. Yani değişkenler bellekte aslında bir yer tutar. Ne için yer tutar? Kullanıcıdan gelecek bilgileri saklayabilmek için yer tutar değişkenler. Bu içerisindeki veriler programın akışına göre değişkenlik gösterebilir. Hep sabit bir veri duracak diye bir kural yoktur. Tabii ki programlama derslerine geçtiğimiz zaman sabit değişken tanımlamayı da göreceğiz. Şu örneğimize bakacak olursak, örneğin buradaki her bir kutuyu bir değişken olarak görmenizi istiyorum. Bu değişkenler ise bellekte tutulan yerler olarak hafızamızda tutabiliriz. Bu değişkenlerin bir ismi olmak zorunda. Birinci kutuya ad ismini vermişiz. İkinci kutumuza soyad ismini vermişiz. Üçüncü kutumuza meslek ismini vermişiz. Dördüncü kutumuza ise yaz ismini, yani yaş olarak anlayacağımız e, ismi vermişiz. Şimdi bu isimlendirmelere baktığınız zaman aslında e, bir örnek verecek olursak gündelik yaşantıdan, size bir kargo geldiğini düşünürsek veya bir posta geldiğini düşünürsek, kargocunun ya da postacının bu size gelen postayı ya da kargoyu size ulaştırabilmesi için size ait bir adresin olması gerekiyor. İşte değişkenlerdeki isimlendirme de aslında bir adresi bizim için belirtiyor. Nerede? Bellekte. Buradaki bilgiler ise Ali, Koşar, Avukat, otuz beş gibi bilgiler ise kullanıcıdan gelecek olan verilerimiz, yani size gönderilen kargo gibi, posta gibi düşünebilirsiniz. Buradaki bilgileri buradaki belleğe atmak zorundayız. Yoksa bu bilgiler havada kalırsa biz bunlara ulaşmak ister isek daha sonra ulaşamayacağız demektir. O yüzden bunların yerinin belli olması gerekir ki biz bunlara ihtiyaç duyduğumuz zaman ne yapabilelim? Bu bilgilere ad kutusu içerisinden veya soyad kutusu içerisinden ya da meslek kutusu içerisinden veya yaz kutusu içerisinden ulaşabilelim. O zaman değişken dediğimiz kavram aslında bir bellekte yer tutma kavramı ve bir adresleme kavramı olarak düşünebilirsiniz. Örneğin bir önceki örnekle ilişkilendirecek olursak biz bu bilgileri bu kutulara attığımız zaman aslında programlamada şu şekilde bir atama işlemi gerçekleştiriyoruz. Programlamada değişkenlere bilgi aktarmak için her zaman eşitliğin sağ tarafından sol tarafına doğru bir işlem yapılır. Yani eşitliğin sağ tarafındaki bilgi sol tarafındaki değişkene aktarılır. Burada Ali bilgisi ad değişkeninin, yani buradaki ad kutusunun içerisine, Koşar bilgisi soyad kutusunun içerisine, avukat bilgisi meslek kutusunun içerisine ve yaş bilgisi buradaki yaz kutusunun içerisine aktarılmak zorundadır. Burada tabii ki şurada Türkçe karakter kullanmamamız gerekiyor. Orayı yaz olarak düşünelim şu an için. Neden Türkçe karakter kullanmayacağımızı da az sonra söyleyeceğim. Burada kafanıza takılan şu olabilir. Hocam buralarda çift tırnaklar konulmuş. Burada neden çift tırnak konulmamış gibi bir soru aklınıza gelebilir. Bunlar programlamada string dediğimiz metinsel veri türleridir. Metinsel veri türlerini genelde biz çift tırnak içerisinde değişkenlere aktarma yaparken sayısal veri tiplerini Direkt çift tırnak kullanmadan atama yapabiliyoruz. İstisnai durumlar elbette var. Bunları programlama kısmına geçtiğimiz zaman, yazılım kod yazma kısmına geçtiğimiz zaman ayrıntılı bir şekilde tekrardan anlatacağımızı belirtmek isterim. Değişkenleri isimlendirirken belli kurallara uymak zorundayız. Örneğin değişken isimleri harf veya alt çizgiyle başlamalıdır. Yani şöyle bir değişken ismi tanımlayabilirsiniz, doğrudur, ad diye, veya alt çizgi ad diye bir değişken ismi tanımlayabilirsiniz. O da doğrudur. Okul no gibi bir değişken ismi de tanımlayabilirsiniz. Bu da doğrudur. Harf veya alt çizgiyle başlamalıdır. O zaman sayıyla başlamamalı demek oluyor. O da ikinci değişken ismi tanımlarken kullanacağımız kuralda geldi. Fakat sayıyla başlamaz ama değişken isminin sonunda veya içerisinde rakam, sayı kullanabilirsiniz. Örneğin sayı bir. Burada rakam kullanılmış, bu doğrudur. Ancak bu rakam bu değişkenin başına getirilirse böyle bir değişken tanımlama yanlıştır. Bir sonraki kuralımız değişken isimlerinde boşluk kullanılmaz. Ama illaki iki kelime varsa değişkenimizde kullanacağımız iki ismimiz varsa değişken ismimiz, o zaman alt çizgi kullanarak yapıyoruz. Yani ad boşluk soyad dediğiniz zaman böyle bir tanımlama yanlıştır. Ancak ad alt çizgi soyad dediğiniz zaman böyle bir tanımlama doğrudur. Bir sonraki kuralımız değişken isimlerinde yıldız, yüzde, soru işareti, artı, süslü parantez gibi özel karakterler kullanılmaz. Yani yüzde on dediğimiz zaman buradaki özel bir karakterdir ve böyle bir değişken ismi tanımlanmaz. Bunun sonda da olması fark etmez, başta da olması fark etmez, ortada da olması fark etmez. Böyle bir değişken ismi tanımlaması yanlıştır. Buna da dikkat ediyoruz. Programlama dillerine ait komutlar değişken ismi olarak kullanılmaz. Bizler kod yazmaya geçtiğimiz zaman bir takım programlamada kullanılan o programa ait komutlar vardır. Örneğin if gibi, switch gibi, no gibi, while gibi, for gibi, do while gibi, gibi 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 uzatılabilir. Bir takım programlara ait komutlarda değişken ismi olarak kullanılmıyor, tanımlanamıyor. Değişkenlerde büyük küçük harf duyarlılığına dikkat edilmelidir.
Ad ile küçük ad aynı değişken olmaz. Yani bu farklı bir değişkendir, bu farklı bir değişkendir. Böyle tanımladığınız zaman bellekte böyle bu isimde, ad isminde bir kutu açacaktır. Yani büyük A ile başlayan bir adresleme kutusu açacaktır. Bir de küçük A ile başlayan ad tanımladığınız zaman bunun içinde ayrı bir kutu tanımlayacaktır. Bu şekilde arkadaşlar küçük büyük harf duyarlı programlarda iki tanımlama birbirinden farklıdır. Bunlar değişken tanımlama kurallarımız. Son kuralımıza bakacak olursak değişken isimlerinde Ş, Ç, Ü, Ö, yumuşak G, I ve büyük İ gibi Türkçe karakter kullanılmaması önerilir. Bizler akış şemalarımızda belki kullanacağız, hata vermeyecek ama programlamada bu karakterler çeşitli derleme işlemi yapılırken hata almamıza neden olacaktır. O yüzden şimdiden elimizin Türkçe karakter kullanmamaya alışması gerekiyor. Aynı yaş örneğinde olduğu gibi, değişken tanımlamasında olduğu gibi yaş değil de yaz diye tanımladık. Fakat biz onun tabii ki yaşı tuttuğunu, o değişkenin içerisinde yaş olduğunu bilmemiz gerekiyor. Evet arkadaşlar, değişken tanımlama kurallarımız genel anlamda bunlardı. Kodlamaya geçtiğimiz zaman, programlamaya geçtiğimiz zaman yine bu değişken kavramlarından ve bu değişkenlerin veri tiplerinden bahsedeceğiz. Ama şu an için bu kadar e, bilmemiz yeterli. Akış diyagramlarında kullanacağımız şekliyle bir sonraki dersimizde kullanıcıdan bilgi alarak akış şemalarını nasıl oluşturacağız ve bu aldığımız bilgileri nasıl değişkenlere aktarıp kullanacağız, onları göreceğiz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.